Tanzimat döneminin ilk kuşak şairlerince yazılan şiirleri divan şiirinden ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi Tanzimat dönemi ilk kuşak şairleri arkadaşlar divan şiirinin kullanmış olduğu nazım şekillerini kullanıyorlar. Yani nazım şekli bakımından aynılar. Peki nedir bu nazım şekli dediğimiz şey? Şöyle aynı olduğunu gösterdik. Tikimizi attık. Nazım şekli dediğimiz şey arkadaşlar divandakiler biliyorsunuz ki gazel, kaside, ondan sonra murabba kullanırken arkadaşlar nazım şekli olarak Tanzimat birinci kuşak şairleri de aynı şekilde kullanıyorlar. Sadece içerik olarak bakın içerik olarak yeniler. Neden? İçerik olarak işte hürriyet konusunu mesela gündeme getirdiler. Ondan sonra hak konusunu, ondan sonra adalet konusunu, ondan sonra vatan konularında biliyorsunuz ki şiirler yazdılar. Yani bu ne demek? Biçim olarak yani şekil olarak eskici divan edebiyatına biliyorsunuz ki çok benziyorlar. Çünkü divan edebiyatı nazım şekilleri kullanıyorlar ama söz sanatları olarak değil, ölçü olarak, nazım birimi olarak değil zaten. Tema olarak yani içerik olarak onlardan farklılar. Cevabımız Edirne. Şinasi'nin Mustafa Reşit Paşa için yazdığı bu beyitte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Ettin azat bizi olmuş iken zulme esir, cehlimiz sanki idi kendimize bir zincir. Cehlimiz diyor arkadaşlar sanki bir zincirdi diyor. Yani baktığımızda cehl dediği şey arkadaşlar cehalet, yani cehaletimiz sanki bir zincirdi. Yani burada zincire ne yaptı arkadaşlar? Benzetti. Burada bir benzetme sanatı var. Cehalet zincire benzetildi. Teşbih sanatıdır. Cevabımız Edirne. Tanzimat'ın ilk dönem şairleri için yukarıdakilerden hangisi doğru değildir? Dili sadeleştirmeyi amaçladılar. Doğru arkadaşlar. Böyle bir amaçları var ama amaçlarını gerçekleştiremediler. Aruz ölçüsünü kullandılar. Şiire yeni nazım biçimleri kazandırdılar. Şimdi arkadaşlar buna baktığımızda bu yanlış. Neden? Nazım biçimi olarak divan şiiri nazım biçimini kullandılar. Nedir divan şiiri nazım biçimi? Neleri kullandılar? İşte gazeli kullandılar biliyorsunuz ki. Ondan sonra kasideyi kullandılar. Ondan sonra murabba gibi nazım biçimlerini kullandılar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Şiire yeni kavramlar getirdiler. Doğru, bu kavram mesela hak, vatan, ondan sonra hak, hürriyet gibi kavramlar getirdiler arkadaşlar. Bu doğru. Yani şekil olarak eski, yani divan edebiyatına ait ama içerik olarak yenidirler. Doğru. Uyak, kafiye gibi ahenk unsurlarından yararlandılar. Bu da doğru. Cevabım C.
Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğru değildir? Şimdi bakıyoruz. Divan şiiri aruz ölçüsü doğru. Tanzimat şiiri de aruz ölçüsü kullanıldı. Tanzimat şiirinde de bu doğru. Mecazi aşk vardır arkadaşlar. Yani daha çok soyut bir aşk vardır. Eşitlik, adalet, hürriyet gibi konular var, doğru. Sanat, sanat içindir anlayışı var. Sanat toplum için anlayışı var Tanzimat döneminde, doğru. Gazel, kaside gibi nazım biçimleri kullanıldı. Tanzimat'ta da arkadaşlar divan şiiri nazım biçimini kullandılar. Yani divan şiiri nazım şekilleri kullanıldı. Neden diyeceksiniz? Çünkü onlar da, şöyle yazalım öncelikle. Onlar da gazeli, ondan sonra şöyle gazel, kaside gibi eski nazım biçimlerini kullandı. Sone tarzarima gibi nazım biçimleri biliyorsunuz ki ilk kez Servet-i Fünun döneminde edebiyatımıza girdi ve bunu ilk kullananlar Tevfik Fikret, ondan sonra Cenap Şahabettin gibi sanatçılarımız. Bu yüzden bu yanlış. Tam ve zengin uyak kullanıldı. Tam ve zengin uyak kullanıldı. İkisinde de bu da doğrudur. Cevabım Denizli. Aşağıdakilerin hangisinde yargı adı ayraç içinde verilen sanatçı ile ilgili değildir? Batılı şairlerden çevirileri yapmakla birlikte kaside nazım biçiminde değişiklikler yaparak şiir de yazdı. Şinasi doğru arkadaşlar. Tercüme-i Manzume diye şiir çeviri eseri var biliyorsunuz, doğru. Romantik, lirik şiirin olanaklarını vatan sevgisi ve hürriyet aşkını dile getirmek için kullandı. Hürriyet kasidesi var ve vatan şairi olarak geçer, doğru. Şiirimizde ilk önemli biçimsel değişiklikleri yapan şairdir. Abdülhak Hamit Tarhan Sahrası, Validemi biliyorsunuz ki önemli şiirleridir arkadaşlar. Yine eşi Fatma Hanım üzerine yazmış olduğu makbere önemli. Kafiyede ses benzerliğinin yeterli olduğunu söyleyerek şiirde eski yeni tartışmalarını alevlendirdi. Sadullah Paşa değil arkadaşlar, kim yaptı bunu? Recaizade Mahmut Ekrem yaptı baktığımızda. Dolayısıyla şöyle cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Kafiyede ses benzerliğinin yeterli görülmesine karşı çıkarak Tanzimat'ın ikinci döneminde eski anlayışın sözcülüğünü yaptı Muallim Naci, doğru. Cevap Denizli. Bu cümledeki numaralanmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Tanzimat'ın ikinci kuşak şairleri divan nazım biçimlerini terk ettiler ama aruz ölçüsünü kullandılar diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda doğru. Birinci kuşak sanatçıları divan edebiyatı nazım biçimleri yani gazel ve kasideyi kullandı ama ikinci kuşak bunu terk etti. Fakat ölçü olarak aruz ölçüsünü kullanmaya devam etti. Toplum için sanat anlayışından koptular. Doğru. Artık Tanzimat ikinci kuşak şairleri sanat için sanat görüşünü savundular. Dolayısıyla bu da doğru. Karamsar bir bakış açısıyla şiirde ölüm, tabiat temalarını işlediler. Ama Arapça, Farsça manzumlardan arındırılmış bir dili tercih ettiler. Yanlış arkadaşlar. Arapça, Farsça yüklü bir dilleri vardır. Bu şekliyle baktığımızda şöyle cevabımız 5 olacak. Çünkü ağır bir dil var biliyorsunuz ki. Dilde sadeleşmeyi Tanzimat birinci dönem kuşak sanatçıları istedi ama onlar da tam olarak amaçlarına ulaşamadılar. Dediğim gibi cevabım E.
Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Tevfik Fikret bir aruz şairidir. Aruzu Türkçe'ye uyarlamada en başarılı şairlerdendir. Nokta nokta dışında bütün eserlerini aruzla yazmıştır. Hece ölçüsünü kullandığı bu eseri çocuklar için yazmıştır. Haluk'un defterini oğlu için yazdı. 95'e doğru arkadaşlar. Rübab-ı şikeste kırık rübab demek, kırık saz demek. Tarihi kadim, bunları eliyoruz. Bunların hepsini aruzla yazdı ama Şermin arkadaşlar çocuk şiirlerini içeren bir şiir kitabıdır. Çocuklar için yazdığı için ve aynı zamanda Tevfik Fikret biliyorsunuz ki sanatının son dönemlerinde zaten heceyle yazdı ve heceyle yazdığı şiirlerini Şermin'de topladı. Cevabım Denizli. Milli edebiyata yönelen sanatçılar Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati edebiyatının yukarıdaki hangi yönlerine karşı çıkmışlardır diyor. Bakalım. Dillerinin ağır olmasına, doğru, dillerinin ağır olmasına karşı çıktılar. Bu yüzden zaten Milli Edebiyat adı altında bir dönemi başlatıp orada sade dili savundular biliyorsunuz. Sanatçıların toplum sorunlarıyla ilgilenmemesine doğru, onlar toplum için sanat yapmak istediler arkadaşlar. Çünkü Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati döneminde biliyorsunuz ki sanat için sanat yapılıyordu ama artık milli edebiyatçılar toplum için sanat yapmak istiyorlar. 1 ve 2'ye karşı çıktılar, cevabım A. Tiyatro yeteri kadar önem vermemelerine değil, Batı edebiyatına ilgi duymalarına değil, şiirde anlamın dize dışına taşırmalarına, bu da değil, cevabım A. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Servet-i Fünun şairleri her şey şiirin konusu olabilir görüşünü benimsediler. Fakat şiirde aşk, doğa, aile hayatı ve gündelik yaşamın basit konularına eğilmişlerdir. Her şey şiirin, daha doğrusu her güzel şey şiirin konusu olabilir fikri arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Recaizade Mahmut Ekrem'e aittir ve Servet-i Fünun'un arkadaşlar, Servet-i Fünun döneminde daha doğrusu zemin hazırlayan önemli sanatçıdır. Bu doğru. Şöyle, onların eserlerinde dil ağır ve süslüdür, daha kullanılmamış Arapça, Farsça mazmunlarla karşılaşmak mümkündür ki bunu en çok biliyorsunuz Cenab Şahabettin yapıyor. Bu da doğru. Şiirinde biçiminde değişiklik yaptıkları halde aruz vezni kullanmaya devam etmişlerdir. Kafiye göz içindir görüşünü savunmuşlar. Dize sonlarında harf benzerliğini, ses benzerliğini tercih etmişler. Arkadaşlar onlar için kafiye kulak için anlayışı vardır. Göz için anlayışı değil. Kafiye kulak için diyorlar. Bu durumda cevabım Denizli. Üstadları Recaizade Mahmut Ekrem'in yolunda karamsar ve topluma kapalı bir şiir üretmişlerdir. Bu da doğru. Cevabım Denizli. Şiirimizin 3 dönemiyle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Aruz ölçüsü var Tanzimat'ta. Servet-i Fünun'da aruz ölçüsü var arkadaşlar. Milli Edebiyat ise artık hece ölçüsüyle yazmakta ve biliyorsunuz ki sade dil kullanmaktadır. Bu doğru.
Gazel, kaside var Tanzimat'ta. Servet-i Fünun'da batıdan almış olduğumuz sone tarzları, rima, serbest, müstezat, balat gibi tarzlar var ki biliyorsunuz Tevfik Fikret bunları kullandı en çok. Koşuk ve koşma var Milli Edebiyat döneminde. Neden? Onlar çünkü halk edebiyatından arkadaşlar etkilendiler. Doğru. Şimdi Tanzimat'a baktığımızda vatan, hürriyet gibi yeni temalar edebiyatımıza girdi ki bu temaları işleyen ilk sanatçı da Namık Kemal'dir. Vatan şairi olarak da geçer. Hürriyet kasidesi de var önemli. Hüzün, acı gibi karamsar temaları işledi Servet-i Fünun. Yurt, Anadolu gibi temaları işleyip biliyorsunuz ki artık temayı yani mekanı da arkadaşlar Anadolu'ya taşırdılar milli edebiyatçılar. Bu da doğru. Beyt ve bent nazım birimlerini kullandılar tanzimatçılar. Servet-i Fünun benti kullandı. Ama Milli Edebiyat dönemine geldiğimizde artık dörtlük nazım birimini kullandı. Bu da doğru. Bunu da şöyle eledik. Tanzimat'ta romantizm, Servet-i Fünun'da sürrealizm, Milli Edebiyat'ta romantizm var. Yanlış. Milli Edebiyat'ta arkadaşlar realizm var. Baktığımızda Servet-i Fünun döneminde de realizm ve naturalizm görmekteyiz. Tanzimat ilk dönemde romantizm, ikinci dönemde realizm var. Burada bir yanlışlık yapıldı. Cevabım E. Aşağıdakilerden hangisi Ali Canip Yöntem'in bu parçada sözünü ettiği gençlerden değildir? Ali Canip Yöntem bir yazısında bizim bir edebiyatı milliyemiz yoktur. Bu bir ihtiyaçtır ki buna ulaşmazsak çok yazık olur. Evet, Osmanlı gençleri bir edebiyatı milliye istiyorlar. Bu onların en mukaddes arzusudur ve madem ki geleceğe onlar hakimdir, bu mutlak olacaktır. Şahit mi istiyorsunuz onların bugün vücuda getirdiği eserleri okuyunuz sözlerine yer veriyor. Arkadaşlar kimlerden bahsediyor Ali Canip Yöntem? Biliyorsunuz ki Milli Edebiyat döneminin en önemli temsilcisi. O dönemde bir şiir topluluğu olan 5 hececilerden bahsediyor. Onlardan bahsediyor olabilir. Ya da kendisiyle beraber Milli Edebiyat döneminde önemli hizmetler etmiş sanatçılardan bahsediyor. Halit Fahri Ozansoy 5 hececi, Yusuf Ziya Ortaç 5 hececi arkadaşlar. Faruk Nafiz Çamlıbel 5 hececi ailesinden. Ömer Seyfettin'e baktığımızda arkadaşlar Ömer Seyfettin biliyorsunuz Ziya Gökalp ve Ali Canip Yöntem arkadaşlar Yeni Lisan makalesini yayımlıyorlar Genç Kalemler dergisinde ve zaten onlar Milli Edebiyat'ın temel isimleri, bunu da eliyoruz. Muallim Naci ise arkadaşlar eskici, yani eski edebiyatı savunan Tanzimat 2. dönem kuşağında bir sanatçıdır. Bu yüzden cevabım Edirne. Dilde sadeliğe yönelmesine bakılarak milli edebiyat ile aşağıdakilerden hangisi arasında bir ilişki kurulamaz? Mahallileşme akımında dil sade, türkü basiti adı üstünde basit Türkçe, herkesin anladığı Türkçe istiyorlar, dil sade. Yunus Emre'nin şiirinde dil sade çünkü halka inmek istiyor. Tanzimat'ın ilk döneminde dilde sadeleşme çalışmaları en azından yapılmıştır. Her ne kadar %100 amacına hizmet etmese bile arkadaşlar böyle bir amaçları var. Fakat Fecr-i Ati'ye baktığımızda Fecr-i Ati'de arkadaşlar ağır bir dil, anlaşılmaz sözcükler vardır. Bu durumda cevabım C şıkkı.
Yukarıdakilerden hangisinin milli edebiyatın düşünce ve sanat anlayışının oluşması için ortam oluşturduğu söylenemez diyor. Bakalım. Mehmet Emin Yurdakul Türk şairi olarak geçer arkadaşlar. Milli şairimiz. Milli Edebiyat döneminin en önemli isimlerinden biridir. Ahmet Haşim'e baktığımızda arkadaşlar Fecriati dönemi sanatçısı ve oldukça ağır bir dili vardır biliyorsunuz. Sonrasında da zaten saf şiir anlayışıyla yazmış. Burada Milli Edebiyat dönemiyle ölçüşecek, yani daha doğrusu onunla aynı ortak noktada buluşacak hiçbir şey yok. Bu durumda cevabım Bursa. Şemsettin Sami dil çalışmaları yaptı biliyorsunuz. Ahmet Vefik Paşa Tanzimat dönemi biliyorsunuz. Namık Kemal Tanzimat dönemi. Bunlar bir tık için arkadaşlar bir tık daha sade dile, ondan sonra milli kaynaklara yönelme gibi çalışmalarda bulundu. Bu yüzden bunları elediğimizde cevabımız Bursa. Ziya Gökalp'in bu dizelerde anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Leyl, leyl gece demek, sizin olsun, gece bizimdir. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir diyor, tamam. Değildir bir mana, üç ada muhtaç. Dil ve edebiyatta halk kaynaklarına yöneldi. Arkadaşlar bunu söyleyebiliriz çünkü hece diyor. Hece bizim biliyorsunuz ki milli veznimiz. Türkçe diyor konuştuğumuz dil. Leyl. Yani leyl eski edebiyatta sizin olsun, gece bizim. Yani konuştuğumuz dildeki gece bizim diyor. Gördüğünüz gibi. Aruzu istemiyoruz diyor. Divan edebiyatında kullanıldı. Heceyi istiyoruz. Halkın söylediği Türkçeyi istiyoruz. Yani dil ve edebiyatta milli kaynaklara yöneldiklerini söyleyebiliriz. Milli edebiyat döneminin zaten önemli sanatçısı biliyorsunuz. Cevabımız A. Batı edebiyatına uymanın kaçınılmaz olduğu, böyle bir şey demiyor. Eski edebiyatın seçkinler arasında sürebileceği değil. Anlam bakımından tek düze bir şiire geçilmemesi. Hayır. Yeni edebiyatın köklerinin divan edebiyatında bulduğu, bu da değil. Cevabımız A. Aşağıdakilerden hangisi Faruk Nafiz Çamlıbel'in sanat şiirinden alınma bu dizelerde ayrılıyor yolumuz dediği şairlerden olamaz? Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, söylenmemiş bir masal gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Ahmet Haşim olabilir çünkü Ahmet Haşim Fecriati dönemi biliyorsunuz ki Milli Edebiyatın Fecriati ile dil, anlatım ve amaç yönünden bir ilgisi yok. Abdülhak Hamit Tarhan biliyorsunuz ki arkadaşlar aynı şekilde Tanzimat döneminde bununla da tabii ki Milli Edebiyat'ın bir işi yok. Mehmet Emin Yurdakul arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde, dolayısıyla ne yaptık? Bunu da eliyoruz. Recaizade Mahmut Ekrem arkadaşlar Tanzimat 2. dönemde aynı zamanda Servet-i Fünun'un da babası sayılır. Bu yüzden bu da var. Yusuf Ziya Ortaç arkadaşlar bunlardan biri olamaz. Neden olamaz? Çünkü Yusuf Ziya Ortaç da Faruk Nafiz Çamlıbel'le aynı safta yer alıyor. 5 hececilerden, yani arkadaş ayrılıyor yolumuz derken kendi grubundan bir kişiye seslenmiş olamaz. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı olur.